Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte otobüs simülatörü kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi yeni otobüs aldım. Güzel bir otobüs aldım. İki katlı, arka planda görüyorsunuz zaten. 175 bin liraya almıştım. Neden iki katlı aldım söyleyeyim abi. Daha fazla yolcu taşıyacağız ve bu da daha fazla para demek. Bakın. Satılan bilet sayısı 65. Şu an 60, 65 tane yolcu alacağız ve 2,5 lira para kazanacağız. Çok güzel bir para. Şimdi nereye gidiyoruz oğlum? Kocaeli'de Nevşehir'e gidiyoruz. Büyük ihtimalle böyle bir şey yapmamıştık. Bu arada saati 6'ya ayarladım, akşam 6'ya. Yağmurlu yaptım bir de. Biraz da böyle bakalım nasıl duruyor. Karlı marlı onlara biz dahaki bölümlerde bakarız yani. Anladın mı? Otobüse bakacağız şimdi. Bak. Bak şimdi baba. Sesi biraz kıs. Bu ne lan böyle bu kadar fazla ses? Oha, otobüs hakikaten büyük lan. Bak şey bir dakika dur. Dışarıdan göstereceğim. Bak bak bak. Bak şimdi otobüse bak anasını. Babayın kemiklerine öh. Abi şu otobüse bakar mısın? Konfor %100 anasını satayım. Çok güzel. Ama silecekleri çalıştır. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Çok sıkıntı. Bir saniye dur. Oğlum bu havada gidilmez ki. Baksana önümüz bembeyaz görünüyor. Değil mi lan? Çok zor. Bakalım. Gene aynı. Vallahi billahi aynıdır. Böyle çok kötü şu an. Dur bekle, bir şey yapmamız lazım dur. Şu ne? Bu ne oğlum, bunu kapat. Bunda bir alakası yok. Dur belki biraz ilerleyelim, belki düzelir. Şimdiki şuraya bir gidelim bakalım biz. Düzelir belki ya. Şuraya park edeceğiz. Otobüs büyük ya, park etmesi de zor olur.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Oğlum çok büyük otobüs ya.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Bakalım üst kata binen olacak mı? Bence binerler ama. Bakalım. Bak biri, oha hepsi üst kata bindi neredeyse. 65 67 yolcu falan var. Yarısı en üst kata bitti aynen, 65 yolcu.
Rota oluşturuldu.
Hadi bakalım. Hadi bismillah hocam. Topla gel. Hadi bakalım. Of. Bu ne lan? Geç geç emmoğlu geç. Yarım işimiz gücümüz var. Sarı yap şunu, çok da dönmesin. Göz şey yapmasın karışıklığı.
Rota oluşturuldu.
Geç gitsin ya. Üstümüze düşecek hali yok ya anasını bir şey ha. Hadi bakalım. Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu bir tık yavaş gibi ha. Değil mi? Aynen, bu bir tık yavaş şu an hissettim hızından. Bir de var ya, bunun döndürmesi falan çok zor. Dur açayım açayım. Sıcaklamışsın sen şimdi. Yok lan, bunu mu açayım? Ya aç gitsin. Heh bak ekran düzeldi, oh be sonunda ya.
Hadi bakalım. 610 kilometre yolumuz var. Hayırlısı diyelim. 610 da az değil yani. Kardeş bak. Aa, dur bekle, şurada biraz yavaşlayalım. Bura biraz sıkıntı ya. Tamam. Bakalım nasıl bir yolculuk olacak. İnşallah bol kazalı olmaz. Geçen attığım videoda öyle bir kaza yaptık ya anasını satayım. Çok kaza yapmıştık ya. Müşteri memnuniyeti var ya, sırf yemek verdiğimiz için yükseldi falan filan. Böyle istediklerini yaptık ya, o zaman yükseldi. Yoksa var ya en az 70-80 düşerdi o istekler. Şu sevinç. Memnuniyet yani. Şimşek falan çarpıyor oğlum. Sadece yağmurlu yaptığımda sağanak yağış da yapmadım ha. Aa, sağa dönmek zorundayım bir saniye. Sağ şeride geçiyorum ben. En sağ şeride bir saniye. Dur dur la dur. Kardeş devam etsene, sen manyak mısın ya? Ben buradan sağa döneceğim de bakalım Nevşehir'in yolu nasıl bir yer. Hadi bakalım. Şuradan sağda ben çıkıyorum. Hı. Sağdan çıktık. Oğlum bu ne? Bu ne çok dar. Çok dar burası, çok dar. Acayip dar burası. Haydi bismillah. Of. Ne biçim geçtik. Tekte geçtim ha. Bilek alıştı. Bilek alışınca kolay oluyor aynen. Hocam heh, tamam sen oraya geçtiysen ben dümdüz basıyorum. Hadi bakalım. İnternet yok lan. Aa, bunun internet var mı acaba? Dur bakayım. Wi-Fi şey nerede? Bunda da yokmuş. Hadi be. Daha yüksek araçlarda lazım. Vardır o büyük ihtimalle. Bunda da yok interneti. Bunda bir tuvalet vardır yüksek ihtimalle gene. Gene aynı da ben işte bunu daha fazla para kazanmak için aldım. Daha fazla yolcu kapasitesi var ya. Daha fazla yolcu demek daha fazla para demek. O yüzden yani. Bu arada bir yapmaya 3 sefere birden gidiyormuş. Mesela 3 ile birden. Mesela örnek veriyorum. Tekirdağ'dan Kocaeli'ye, Kocaeli'den de işte Kastamonu'ya falan gidiliyormuş. Varmış yani öyle bir şey. Ona da bakarız da çok uzun sürer la o. Bir baktın 1000 kilometre falan filan diyor oğlum, ne la o? Oha anasını satayım. Çok çok. Çok vallahi billahi çok. Eyvallah canım. Otobüs rahat da çok para gitti ya. 175 bin lira verdik abi otobüse anasını satayım. Mercedes alacaktım da yok yok, ona para yetmiyor. Çok pahalı. Acayip pahalı. Mercedes'in kalitesi efsane pahalı yani. Öyle böyle değil. Bir de iki katlısını bulamadım ya. İki katlısı yok gibi Mercedes'in. Belki de bu oyunda yok. Otobüs... Oğlum böyle refleks görmedim hayatım boyunca. Polis öyle durulur mu lan manyak? Abi nasıl durduğunu gördünüz mü? Bir refleksle bir yandan kaçmışım var ya. Üf, böyle bir şey yok hocam. Adam mal gibi yol ortasında durmuş ya. Arkadan çarpınca ondan sonra biz suçlu oluyoruz. Sana o ehliyeti veren firmaya selamlarımı iletiyorum burada, tamam mı? Sen o mesleği bırak en yakın zamanda.
Şöyle sakince ilerleyelim. Koltuk arkası ekran. Bakalım var mı? Bence yoktur. Şu galiba. Bak yok. Yok büyük ihtimalle. Bu koltuk arkası ekran yok. Aynen. Kapat. Oğlum bir ara sefer yapıyordum var ya yolculukta. Şey mazot bitti. Şey yolda kaldık anasını satayım. Neyse Allah'tan mazot getiriyorlarmış. Teknik servisten falan filan. Allah'tan kurtulduk orada. Nasıl mazot bitti ya? Çok uzağa gitmiştim ama. Ne anasını satayım? Söke'den en son yerdeki ne? Neydi? Muş'a falan gitmeyi denemiştim abi. Kaç kilometre? 1000 kilometre mi ne var herhalde ya. Abi bu nasıl yol? Abi bu nasıl yol? Bu yolu sanki ben biliyorum la. Biz Nevşehir'e gitmiş miydik? Ana. Radyo açar mısın? Açayım da sadece açacağım öyle değil. Sesi kapat yani. Kapat, telif yemek, telif yiyeceğiz, kapat. Ha telif yemekten korkuyorum ha vallahi billahi. Sakin sakin yolculuğumuzu yapalım işte. O da Mercedes almış la. Bir Mercedes bizde yok. Başlayacağım böyle işe ha. Abi şu yol sıkıntı. Aynen biz bu yoldan gitmiştik. Abi yol çok sıkıntı ya. Bu yol var ya efsane sıkıntı. Cidden çok sıkıntı bu yol. Çok sakin gitmek zorundayız burada. Bu bariyerlere çarparsak var ya arabanın şaftı kayar böyle burada. Dur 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 dur. Of. Son anda döndürdük ha. Oğlum koskocaman otobüs anasını. Şuraya sığmıyor lan. Çok zor kontrolleri var ya. Herkes süremez gibi geliyor bana bu iki kat otobüsleri var ya. Çok zor hocam. Dönüşlerde falan filan geçmelerde efsane zorluyor. Bunu da arka arkaya park edelim mi? Hadi bunu da yaparız onu abi. Arka arkaya park edeceğiz bunda da. Hadi bakalım. Adamlar yemek ver yemek. Adamlar açlıktan ağızları kokuyor.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Oğlum işte söylemiyorsunuz la muavin bir işe bana satayım.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Ben mi dağıtayım yemeği anasını satayım? Aman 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 abi dur abi dur.
Afiyet olsun.
Abi gördünüz mü dönmedi otobüse. Vallahi billahi otobüs dönmedi. Şu şeride geçtim diğer şeride. Ters şeride geçmiştim anasını satayım. Çok büyük. Dönmüyor. Hızlı yapmamak lazım biliyorum da. Yavaş gidince de abi sarmıyor ya. Tuvalet açayım bekle dur. Ha bak ben varmış tuvalet Allah'tan bunda. Sorun yok mu? Gavat ben açmıştım tuvaleti, ne yapacaktın sen? Otobüse işeseydin var ya sen otobüsten tekmeyle atardım bak ha. Hayvan oğlu hayvan seni. Bir de sorun yok diyor. Ağzını yüzünü kıracağım var ya otobüsten indireceksin. Kepçük burunlu. 75 mazot var. Hayli hayli yeter. 348 metre diyor da yeter. Kilometre pardon, ne metresi lan?
Oy. Güzel güzel. Yağmurlu da iyi oluyormuş değil mi? Aynen, bir görüntü falan şimşek. Oğlum bir de bu normal yağmur. Bunun sağanak yağışı falan filan var. Kar var, sis var, fırtına var. Onlar da deniz. Onlar da güzel olur abi. Çok güzel ya. Ayrı bir şey katıyor böyle. Gösteri katıyor oyuna. Biz bu yoldan gittik galiba ya, değil mi? Galiba gitmiştik bu yoldan. Yanlış hatırlamıyorsam gitmiştik. Tüh be. Yeni yer açacağım ben ya. Güzel bir yer açacağım. İstanbul falan, Çanakkale, İzmir, Sinop veyahut da ne bileyim işte başka ne açabiliriz lan? Güzel yerlerden böyle. Şu an aklıma gelmiyor da. Siirt olabilir belki de. Samsun'a bakabiliriz. Başka büyük illerden ne var? Aklıma şu an Ankara olabilir, Adana olabilir. Aynen, çok güzel olur var ya. Artvin olabilir mesela. Amasya. Oo, çok var anasını satayım ya. Onlara bakarız. Daha var oğlum onlara. Onları açmak için de normal para değil, altından gerekiyor. O şeyinin de ismini unuttum o birimin ya. Neydi onun ismi anasını satayım? Onun ismi hakikaten neydi lan? Dur oyundan sonra bakarız, şu elden sonra. Güzel güzel. Güzel dönüşleri falan sıkıntı yapmıyor şu an. Ben sağ şeride geçeyim ya şuradan. Vallahi güzel ha hakikaten. Sarıyor ya. Vallahi sarıyor. Aa, bir gaz mı dondu, bir donma oldu orada. Aa, BlueStacks iyi güzel de kalitesi kötü ya. Kalite biraz kötü BlueStacks'in. O ayarlanıyor büyük ihtimalle. Ben ayarlamayı denemiştim. Bozulmuştu uygulama anasını satayım. Hiç uğraşamam onunla şimdi, biliyor musun? Vallahi billahi ya. Sol şeride geçelim. Otomatik kapatıyor bizim eleman. Dur oğlum, ben kapatacağım. Sana ne lan? Allah Allah, adama bak sen. E ben bırakayım, sen sür o zaman. Kendine konuşuyorum şu anda. Manyak mı ne lan? Dur bura biraz sıkıntı, bir saniye. Çarpmadan ben burada dönerim biliyor musun? Oğlum hakikaten döndüm. Vallahi billahi döndüm ha. Allah belanı, tam döndüm diyecektim, çarptık adama. Her şey çarpmak garip değil mi derken. Kardeş ilk defa çarptık ha, seferin yarısına geldik, ilk defa çarptık. Ataz herif. Ne olması istiyorsun sen lan? O bana çarptı. <laughs> Hakikaten o arkamdaydı benim ha.
Biraz az kalmış. Bayağı az kalmış ha. Güzel güzel. Evet, otobüste ilk kazamızı yaptık gördüğünüz üzere. <laughs> Ama güzel ya, otobüs iyi. Ama yavaş bir tık. Diğer otobüsten kesin ve net yavaş. O şeyi hissedebilirim, o hantallığı. Cidden yavaş. Çok fark yok ama yavaş abi. Şu an diğer otobüs olsa herhalde bir 120 kilometre hıza ulaşmıştık. Cidden ya. Bak normalde bu aslında diğer otobüs olsa şimdi şikayet ederlerdi. Kahvem döküldü falan filan diye. Bunda abi konfor var cidden. Konfor daha fazla bunun. Daha yüksek. Dediğim gibi bu otobüsü sadece daha fazla para kazanmak için aldım. Güzel ya, hakikaten var ya, sarıyor şu an. Hadi bakalım trafik hayırlı olsun. Trafik. Ben sağ şeride geçeceğim ya. Bas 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 bas. Abi Minecraft'ta bir elmas bulmuş. Bir madene girdim. 57 elmasla mı ne çıktım anası. Daha fazla elmas vardı da alamadım. Dün gece 11.30 gibi bir girdim oyuna. Baktım internet iyi mi diye. İyiydi internet anasını satayım. Bir elmas buldum madenden. 57 elmasla mı ne çıktım? 57 elmas. Daha fazla vardı, ben oradan bir en az bir stek elmasla çıkardım 64 tane falan da. Şey çok geç kalmıştım ya. Lav falan vardı, hiç riske atmak istemedim. Ölsem herhalde direkt oyunu kapatırdım orada. Vallahi billahi ya. Bu zıkkımlar gene acıkmış. Oğlum ne oluyor bak, arada bir oyun kasıyor ya.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Tamam yemek verdik, daha yemek yok size, bitti. Şurada 100 kilometre kalmış zaten.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Abi gene mi dönüş şeyi?
Afiyet olsun.
Bu çok zor ya. Bu cidden çok zor bak. Şu dönüş dönemeci var ya, avra çok zor. Bunu yani bu otobüsü %90 kaza yapacağız oradayken. Bak polis sinyal yok bir şey yok, kafanı kıracağım senin ha. İki etti bak ha. Yavaşlayayım ben, buna hiç güvenmiştim. Mal gibi duruyor yolun ortasında falan filan. Gel de uğraş, bu ağzını kırdım. Ya bak. Adam bana çarptı. Yemin ederim adam bana çarptı bak ha. Ben yolumda gidiyorum oğlum, ben şeridimde gidiyorum, adam bana çarpıyor. Koskoca otobüsü görmüyor musun? Hayvan oğlu hayvan seni. Benim canımı sıkmayın ha. Çakal oğlu çakal, Allah'ın ayları. Abi bura çok zor ya. Dur genişten alacağım, bekle. Dur bura çok zor cidden bura. Şakası söyleyeyim, bura çok zor ha. Ben diğer otobüse zorlanıyordum buradan geçerken. Ben bu otobüse nasıl yapacağım lan?
Dur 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 dur, sakin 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 sakin. Gaza basıyorum çünkü yol şey yapmayalım. Durursa otobüs hiç hareket edemeyiz anasını. Yaptık gibi, dur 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 dur. Vallahi yaptık la. Yaptık mı? Oğlum var ya, üf. Tekte yaptık ha. Hakikaten tekte yaptık anasını satayım. Bir de arkadan park edeceğim onu. Onu da tekte yaparız ama o bir tık zor. Arkadan park etme zor çünkü çok büyük ya. Dönmesi falan nasıl sığdıracağız anasını satayım otobüs oraya Allah bilir. Biz sanırsam buraya gelmiştik ya. Değil mi? Nevşehir'e gelmiştik. Kocaeli'de Nevşehir'e gelmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Gelmemiş miydik ya? Nevşehir'e gelmiştik de Kocaeli'den gelmemiştik galiba. Daha yakından gelmiş olabiliriz. Terme'den falan filan olabilir aynen. Nereye gel? Ne? Yukarı bak mal. La yukarı bak. Allah belanı vermesin. Karakterin mal mı ne anasını? Yukarı bakamıyor. Yarım saat sağa sola bakıyor. Ya solla şunu geç ya. Sollayacağıma dörtleri yakmışım. Ben de diyorum niye ne oluyor anasını satayım. Şurada yavaş bakalım, burada şikayet edecekler mi? Hadi bak. Diğer olsa otobüs olsa ederlerdi. Bunu da etmediler hayret. Hakikaten konforu iyi. 175 bin lira bu araç var ya. Değdi ya. Bak. Mal mal önüme kırma gavat. Sinyal yok bir şey yok sizlerde var ya. Dur yavaş yavaş da bu. Niye bu da yavaş gidiyor? Kim o öndeki ahır gibi giden anasını satayım çocuğu? Tank mı kullanıyor bana orada? Hayvan ola hayvan. Ben buradan sola dönüyorum. Sol sinyal yak mal mı ne anasını? Lan ne internete geldik zaten. Merak ediyorum bu otobüslere tuvaletleri yapınca nereye gidiyor o tuvaletler lan? Kim temizliyor anasını satayım onu? Biri temizliyor kesin net yani de. Kim acaba? Vallahi merak ediyorum. Yemek verme gerek zaten geldik anasını satayım ya. Oğlum burada arka arkaya park edebileceğiz mi? Çok dar bir yere benziyor. Bura küçük bir yere benziyor cidden ya. Of, sıfır geçtim direğe. Yemin ediyorum var ya çok güzel döndüm ha. Ah bak burası sıkıntı, bir saniye bir saniye. Dur bir saniye. Bir saniye bir saniye.
Varış noktasına ulaştınız.
Bak bunu herkes yapamaz bak bak. Of abi ne yaptık? Aha burası. Oğlum çok zor, bir de yan park edeceğiz. Tamam. Hazır mısınız?
Tamam, orayı gördüm. Topla. Topla. Of, sıfır geçtik ha. Gel gel. Biraz daha. Şimdi yap. Kır direksiyonu. Biraz daha gel, biraz daha. Çevir şimdi direksiyonu. Çevir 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 çevir. Yaptık mı? Of. Abi şuraya bakar mısın? Ya biz neyiz ya? Allah'ını seversen şuna bakar mısın? Tam var ya milimi milimine yapmışım. Öf. 2360 para güzel. Güzel vallahi. Hakikaten sardı ya. Kapat şunun sesini kız. Eğlendim vallahi var ya. 5900 lira mı? Fena para kazandık ha. Cidden çok güzel para kazandık. Oy oy. 91.000 liramız oldu. Çok güzel. Çok güzel. Buradan da 3000 lira getirecek eleman. O da güzel. Buradan ne aldık? Bakın size göstereceğim şimdi bir saniye. 4.5 da buradan geldi. Oo, tadından yenmez var ya. Bakın şu para, aha da bu para. 56 yazıyor bu. Heh, mesela oyunu bilmeyenler için söylüyorum. Mesela bir il açacaksınız ya. Terminale geliyorsunuz.
Beyler, bambaşka bir serverla sizlerleyim.
Reklam vermeyecek. Size vermiyor. Bana veriyor şu an. Neyse. Bakın terminale seçiyorsunuz. Ülkeyi seçiyorsunuz. Ben Malezya'yı da açmışım, kafama tüküreyim. Niye açtıysam ben de bilmiyorum. Bakın açması bile paralı. Malezya'dan bile bir yeri açabiliyorsunuz. Bakın burada açabiliyorsunuz. Bayağı yabancı yerler var. Türkiye'yi seçiyorsunuz. Bakın burada. Benim açık olanlar şu anda burada. Kastamonu, Kocaeli, Muş, Nevşehir, Söke, Tekirdağ, Terme. Tamam mı? Bakın burada Adıyaman falan filan. Ondan sonra ama bazen açamıyorsunuz çünkü yüksek yolcu sayısı falan filan diyor. Büyük otobüsleriniz olması lazım yani, öyle söyleyeyim size. O iki kat otobüsler var ya, onlardan gerekiyor. Mesela bende 56 var. Neye açalım? Açmayı deneyelim de açamayacağız büyük ihtimalle. Antalya açamıyoruz. Çünkü büyük yolcu istiyor yani. Sıkıntı bayağı bir. Ama bilindik bir yere açalım mesela. Bartın değil. Bartın ya, olmaz. Daha güzel bir yer açalım. Daha güzel. Bolu belki olabilir. Ondan sonra Bursa. Bursa da iyi de Bursa'yı da açamıyoruz. Çanakkale açamıyoruz. Çarşamba ilçe şey il yani şey ya geç neyse boş ver ya. Üf. Kafa gitti, hep kafam karıştı. Çorum'u geç, Denizli'yi geç, Diyarbakır'ı geç, Düzce, Edirne güzel bak. Edirne olabilir. 100 altın diyor Edirne. Bak Edirne iyi de düz 100 altın diyor, çok fazla. Ondan sonra Erzincan 40 altın olabilir. Güzelmiş. Gaziantep var, Gebze var. Güzel. Giresun. Giresun de güzel. Gümüşhane var, Hakkari var. Ondan sonra başka başka güzel böyle şeylerden geç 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 geç.
Kayseri var ama o da şey istiyor ya, o da pahalı. Kilis var, Konya var, o da iyi. Başka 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 Marmaris, Menemen, Merzifon, Merzifon mu? Merzifon nere lan? Niğde var. Bak Niğde olabilir. 65 diyor. Oha ya. Of diye bir il. Of nerenin şeyi anasını? Bu ilçe herhalde. Rize. 35 diyor. Düşükmüş lan o. Ona çok değer vermemişler demek. Onu açmayalım. Siirt. Oo, Siirt güzel. Sinop. Ha işte. Siirt olabilir belki bir dahaki yapacağımız yer. Orada Tokat falan filan. Tosya nerede? Oğlum bunlar ilçe herhalde, Tosya falan ya. Ne öyle? Van kapalı, Yalova kapalı, Yozgat. Yozgat'a bakalım. 55 altın. Vallahi açtım. Yozgat'ı açtım. Bir dahaki yerde Yozgat'a gideceğiz. Yozgat ne tarafta kalıyor bakalım hemen. Seferler. Merak ettim, Yozgat ne tarafta kalıyor? Aa, burada Yozgat. He, tamam, güzel ya. Tamam, Yozgat'a gideriz o zaman. Mesela buradan burası kaç kilometre? 176 kilometre. Gerek yok. <laughs> Bir dakika, Yozgat fiyatı ne kadar? Bir saniye. Dur bir saniye. Kastamonu'dan Yozgat bilet fiyatına bakalım. 27 çok ucuz. Abi acayip ucuz. Buradan burası 37 fiyatı. Uzaklığa bağlı. He, okey, tamam. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Otobüsü gördüğünüz bayağı güzel otobüs. Ben beğendim. Yani tavsiye ederim ama bir tık yavaş otobüs. Kullanması zor. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.